Magnezyum nedir? Magnezyum eksikliği belirtileri nelerdir? Nasıl tedavi edilir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Magnezyum eksikliği vücudun ihtiyaç duyduğu magnezyum mineralinin yeterince alınamaması veya emilememesi durumunda ortaya çıkar. Bu mineral kas ve sinir fonksiyonlarının düzenlenmesi, protein sentezi, kan şekeri kontrolü ve kan basıncı düzenlemesi gibi birçok hayati süreçte rol oynar. Magnezyum eksikliği belirtileri genellikle yavaş yavaş gelişir ve zamanla şiddetlenir. Bu belirtiler arasında yorgunluk, halsizlik, kas krampları, iştahsızlık, baş dönmesi ve karıncalanma hissi yer alır. Ayrıca magnezyum eksikliği kalp ritim bozukluklarına ve anormal kalp atışlarına neden olabilir. Magnezyum eksikliği kas ve sinir sistemi üzerinde olumsuz etkiler yapar. Kas krampları, kas zayıflığı ve kas seyirmesi gibi belirtiler sıkça görülür. Bu durum özellikle spor yapan bireylerde daha belirgin hale gelebilir. Ayrıca magnezyum eksikliği sinir sistemi üzerinde de etkili olabilir ve anksiyete, depresyon ve ruh hali değişikliklerine yol açabilir. Uyku problemleri de magnezyum eksikliğinin yaygın belirtileri arasındadır. Magnezyum eksikliği kemik sağlığını da olumsuz etkiler. Bu mineral kemiklerin güçlenmesi ve sağlıklı kalması için gereklidir. Magnezyum eksikliği kemik yoğunluğunun azalmasına ve osteoporoz riskinin artmasına neden olabilir. Ayrıca magnezyum eksikliği bağışıklık sistemi üzerinde de etkili olabilir ve vücudun enfeksiyonlara karşı direncini azaltabilir. Magnezyum eksikliği tedavisinde öncelikle eksikliğin nedenine odaklanılır. Dengeli ve sağlıklı bir beslenme programı magnezyum eksikliğini önlemenin en etkili yollarından biridir. Magnezyum açısından zengin besinler arasında ıspanak, badem, avokado, muz, tam tahıllar ve süt ürünleri yer alır. Bu besinlerin düzenli olarak tüketilmesi magnezyum seviyelerinin dengede tutulmasına yardımcı olur. Magnezyum eksikliği tedavisinde magnezyum takviyeleri de kullanılabilir. Bu takviyeler doktor kontrolünde alınmalı ve önerilen dozda kullanılmalıdır. Magnezyum takviyeleri oral yol ile alınabileceği gibi intravenöz yol ile de uygulanabilir. Ayrıca magnezyum içeren kremler ve losyonlar da cilt yoluyla magnezyum alımını artırabilir. Magnezyum eksikliğini önlemek için yaşam tarzı değişiklikleri yapmak da önemlidir. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterince uyumak magnezyum seviyelerinin dengede tutulmasına yardımcı olur. Ayrıca stresten kaçınmak ve stres yönetimi tekniklerini öğrenmek de magnezyum eksikliğini önlemede etkili olabilir. Magnezyum eksikliği belirtileri fark edildiğinde bir sağlık profesyoneline başvurmak önemlidir. Erken teşhis ve tedavi eksikliğin yol açabileceği sağlık sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Ayrıca düzenli sağlık kontrolleri ve kan testleri ile magnezyum seviyelerinin izlenmesi de önemlidir. Sonuç olarak magnezyum eksikliği vücudun ihtiyaç duyduğu magnezyum mineralinin yeterince alınamaması veya emilememesi durumunda ortaya çıkar.
Bu eksiklik kas ve sinir sistemi problemleri, kemik sağlığı sorunları ve bağışıklık sistemi zayıflığı gibi çeşitli belirtilerle kendini gösterebilir. Magnezyum eksikliği tedavisinde dengeli beslenme, magnezyum takviyeleri ve yaşam tarzı değişiklikleri önemlidir. Erken teşhis ve tedavi eksikliğin yol açabileceği sağlık sorunlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.